Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte yeni videomuzda karşınızdayız. Bugün ne yapacağız? Şu gördüğünüz şeytan saryedesine ulaşmaya çalışacağız. Hatta bir de ikisine de ulaşmaya çalışacağız. Umarım hemen hızlıca ulaşırız. Dünkü videomda 6 tane like, 2 tane abonem geldi. Çok sağ olun size. Bugün de aynı şekilde gelirse yarın mükemmel bir video atacağım. Umarım hızlıca gelir. Bugün size söz verdiğim gibi Dubai çikolatasının videosunu atacaktım. Maalesef Dubai çikolatasının malzemesini bulmadığım için Dubai çikolatasının videosunu erteledim arkadaşlar. Eğer o videoya, bugünkü videoya 15 like gelirse yine Dubai çikolatasının gidip malzemesini bulup hemen sizlerle hızlıca yarın videoda Dubai çikolatasını deneyeceğiz arkadaşlar. Hadi çok fazla konuşmadan hemen videomuza geçelim. Burada ne oynasak arkadaşlar? Ben burada savaş topu oynayacağım. Savaş topunu çok seviyorum. Mini arkadaşlık edinmek istiyorsan şu gördüğün profil simgesinin altındaki şeyimi okutup ben arkadaş olabilirsin. Ya da kulübüme gelmek istiyorsan şurada gördüğün gibi. Bir dakika, şu değil. Şurada oyuncu kulübü deyip kulübüm var. Oraya gelmek istiyorsan gelebilirsin. Hemen savaş topu oynayacaktık değil mi arkadaşlar? Hemen direkt savaş topuna girelim. Dünkü videom biraz kötü oldu, kusura bakmayın arkadaşlar. Ona rağmen siz 6 tane like attınız. Çok teşekkür ediyorum. Bugünkü video daha iyi olacak. Daha düzenli ve daha güzel bir video olmasını yapacağım. Yine sesim biraz gidik arkadaşlar, kusura bakmayın. Ya havada soğuk Konya'da. <laughs> Yani ilk Konyalı YouTuber ben olacağım herhalde Konya'da. Umarım biz oluruz. Sizin sayenizde biz olacağız gibi gözüküyor. Hadi şu Frank'i öldürek. Frank sıkıntı. İyi ya, yanımızda Daryl çok iyi. Daryl da gizemliymiş. Ya böyle basit öldüğüme bakmayın. Tick'in seviyesi çok düşük. Seviyesi çok düşük olduğu için tabii ki de çok ölmesi normal. Yine ulti atalım. İyi. Hemen şurayı atalım. Yine çok teşekkür ediyorum arkadaşlar. Eğer bugünkü videoda aynı şekilde yine 6 like, 2 abone daha gelsin. Çok çok mutlu olurum. Şu Frank öldürelim ya, kanser. O Mac'le Frank çok kanserler ya. Arkadaşlar siz Brawl Stars'ta kaç kupasınız? Yorumlara yazmayı kesinlikle unutmayın. Unuttuysanız hatırlatayım ben size. Gol yedik ya. 1, 2, 3'ü de saldık buraya. Ya buraya illa biri gelmesi lazım ya. 1. Ben bu Meg'i durduramam. Gol yedik herhalde. Evet. Ya tek başıma durduramam. Bu orada hiçbir şey yapmıyordu. Aga be, Daryl'ın hakkı gitti bu maçta. Peki ya da tik yerine şey oynasak ne oynayalım? Nani oynayalım ya. Nani oynamadan durmuyorum ben. İlla her gün bir kere Nani oynayacağım ben. Nani'yi sevdiğim bir savaşçı ya. Tek atan bir savaşçı. Karşımızda Godzilla, Spike ve Zebani Bo geldi. Şu küçük Bazzi'yi öldürek. Bo da öldü herhalde. Şu Spike'dan ulti alalım da. Ne olur ne olmazsa. Müslüman gol attı. Harbiden Müslüman herhalde.
Şöyle Spike'ı geçtik. Aga hayır hayır hayır. Orada onları geçmeseydik var ya, bu ulti kazanacaktık. Şimdi benim mallımdan kupa kaybedeceğiz herhalde. Şu boyu öldürek. Ya da boy değil de Spike'ı öldürelim. <laughs> Spike de öldü. Biz bu maç aldık gibi gözüküyor ya. Oyunun ses olmadığı için kusura bakmayın. Dün sesli oynamaya çalıştım. Sesi aşırı çok kötü gelmeye başladı ki videom bozuldu. Video bozulmasın diye böyle sessiz yapıyorum arkadaşlar. Uf, Müslüman ne gol attı be. Abi, Müslüman'a buradan like atalım. Çok iyi oynadı. Bir kere daha kazanırsak Şeytan Star Hediyesi geliyor. Umarım bu Şeytan Star Hediyesi'nden Şeytan Mortis çıksın. Gördüğünüz gibi Mortis'im 822 kupada. Şeytan Mortis eksik ya. İki tane kostümüm var. Mortis Sayılı ve Serseri Mortis. Bu kostüm de çıksın, çok iyi olur. Göstereyim şöyle. Bu Mortis. Çok hoşuma giden bir Mortis kostüm ya. Leon'a şey oynayalım mı? Ben Leon'a tek hesaplaşma oynayacağım. Çifte bela. Benim Leon'la en çok sevdiğim harita bu. Çifte bela varsa karşınızda Leon vardır. Şimdi böyle artist yapıyoruz da en sonunda öleceğiz gibi gözüküyor bana. <laughs> İyi ya iyi. Güzel karakterler geldi karşıma. Arkadaşlar, Leon'a kostüm alalım mı? Kostüm almamızı istiyorsan bir tane like atın ya da yorumlara yazın. Çünkü Leon yani beleşten gizemliden çıktı yani. Efsaneviden değil, gizemliden çıktı. O günün keşke videosunu çeksem de size atsaydım. Leon, Leon, Leon. Burada biri var mı? Yok. Burada da yok. Burada bir olmaz. Şu Shelly'yi öldürdük. Ben bunları Nani'ye sanmazdım. Şöyle ulti basıp. Şuradaki Nani'yi kestik. İşte bu be. Tamam, şimdi artık hiç kimse bizi alamaz. Şöyle ben yine... Aa, basmama gerek kalmadı. Poco direkt öldü zaten. Hadi umarım şeytan Mortis gelir. Ya da 100 elmas gelsin. 1, 2, 3. Hızlı çıkıyor ya. Çok gıcık oluyorum böyle hızlı çıkmasını. Arkadaşlar, video buraya kadardı. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz gösterin kendinizi. De abim ben videoyu beğendim. Like atın ve abone olsanız zaten videoyu beğenmiş kanıtınız var. Sizleri çok seviyorum. Hoşça kalın. Mutlu kalın.